Şimdi öncelikle tabii ki e, başka bir siyasi partinin e, kongre sürecine ve aday e, noktasında isimler konusunda benim bir e, dahilim olmaz. Siyaseten de e, uygun değil. Ama şimdi burada e, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı olarak biz de e, yerelde muhalefette bulunan A K P ilçe başkanı kuvvetli ve donanımlı bir isim olmasını canı gönülden ben arzu ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Osman Zaimoğlu, AK Parti Zonguldak İl Başkanı Mustafa Çağlayan'ın istifa eden AK Parti Merkez İlçe Başkanı Hüseyin Yıldız'ı muhalefete yedirmem açıklamasına yanıt verdi. AK Parti Merkez İlçe Başkanlığı'nda kongre sürecinin devam ettiğini belirten Osman Zaimoğlu, karşısında güçlü ve donanımlı bir rakip istediğini belirtti. Zonguldak çatısı altında birlikte güzel işler başaralım diyen Zaimoğlu, AK Parti Merkez İlçe Başkanı'nın kuvvetli ve donanımlı bir isim olmasını arzu ederim. Siyasette rekabet başarıyı ve hizmeti getirir dedi.
Neden? Siyasette rekabet başarıyı ve hizmeti getirir. Ondan dolayı A K P'de e, değerli bir arkadaşımız, güçlü bir isim, sahayı bilen, sorunları, Zonguldak'ın sorunlarını bilen, hizmet edebilecek bir isim oluşursa e, bu bizim için çok güzel olur. Neden? Biz de o sayede daha motive oluruz e, ve asıl olan Zonguldak'ın menfaati olduğu için Zonguldak için güzel işler yaparız. Biz yerelde iktidarda oluruz, kendileri muhalefette olur. E, güzel bir çekişme olur. Sonucunda da siyasi çekişmelerin e, sonuçları da Zonguldak'a hizmet olarak döner. Başarılı bir kongre süreci yaşamalarını diliyorum. E, tabii e, adayların kimler olacağı noktasında önceki dönemi ilçe başkanının yeniden aday olmaması kendi iradesidir. Ama siyaseten e, A K P'nin Zonguldak'ta il bazında dahil bir başarısı mı var da yani e, merkez ilçede de olsun? Yani tulum olmuşlar. Halk e, sandığa görmüş, e, yerle bir olmuşlar. Yani kim başarılı? Başarılı olan bir ilçe, başarılı olan bir il yok ki. Başarılı olan Cumhuriyet Halk Partisi, merkez ilçe var. Başarılı olan Zonguldak Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlığı var. Seçim sonuçları bunu zaten gösteriyor. Yani e, bunu, bunu halk da görüyor, halk da biliyor. Bizim tekrar söylememize gerek yok. Ben diliyorum ve istiyorum ki e, bütün merk- şeydeki, merkezdeki ilçe başkanlarım, bütün partilerdeki arkadaşlarımız bilgili, birikimli, donanımlı olsun. Zonguldak bizle beraber efendim siyaseten de olsun, efendim e, sosyal yönden de olsun güzel hizmetler yapalım. Ben bir eleştiride bulunayım. O doğru bir şeyi bana cevap versin. Ben ona bir cevap vereyim. Gidelim beraber birlikte olalım.
Hizmet için ne gerekiyorsa Ankara'ydı, İstanbul'du, Zonguldak'tı veya dairelerdi veya köylerdi, gidelim beraber e, çalışma yapalım. Bunun sonucunda ben kalın çizgiyle şunu söylüyorum. Diyorum ki Zonguldak hizmete muhtaç. Zonguldak ötekileştirilmiş bir şehir. Zonguldak e, hakkı teslimi olmamış bir şehir. Hakkı yenen bir şehir. Zonguldak halkı kesinlikle ve kesinlikle hizmet noktasında mevcut A K P iktidarında cezalandırılmış, mahrum bırakılmış bir şehir ve halk. Biz bunu aşmamız lazım. Yani öyle siyasi hamasi beyanlarla Zonguldak sevdasını ortaya koyarak Zonguldak e, şemsiyesi altında buluşalım, yapalım demekten ziyade bunu eyleme ve hizmete dönüştürelim. Bunda samimi olan arkadaşlarımız gelsinler, hep beraber Zonguldak için güzel şeyler yapalım. Kayseri, Bursa, Gaziantep, Malatya, bu tarz mesela Konya, bu tarz iller bunu yapmış, bunu başarmışlar. Biz niye başaramayalım? Asıl olan Zonguldak ve onun menfaatleri ise biz tabii ki bu noktada herkesle beraber yol yürürüz ve bu milletimiz bugün olduğu hizmetlerden çok daha iyilerine layık diyorum. Hepinize sevgiler sunuyorum.